Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz yine. 5. bölüm söylemesi. İlk başlamadan önce bir aboneniz olun, bir like'ınızı atın, şak diye gelsin size hesabım. Hesap yerleştim, bayağı bir 34 tane karakter var. Son bir tane karakter kaldı. Sandy, onu çıkartamadım. Çıkartacağım, 50 olacak.
Hapishanedeyim. Sana yaptıklarının bedelini ödeyecek, merak etme.
Şimdi bir tane bir maçımızı atalım direkt.
Mahkeme yargılanmasına karar verdi. Sanık verdikten sonraki duruşmada cezası kesinleşecek.
Birden bir dost şey atar. Savaş topu. Sonra çift tek hesaplaşma atarız ya da çift istediği işte. İstediğim.
Sema, sen şimdilik düşünme bunu.
Çift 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 çift.
Aslında seni konularla yazmadım hiç.
Haklısınız.
Hiçbir şey demeden özgürlüğe.
Zaten yakında bu konu tamamen kapanacak, merak etmeyin.
Anne. Anne. Evet.
Barış, neler olduğunu hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bu konu sonuçları.
Kötü.
Of!
Hı.
On canlı dayanmış zaten.
Konuşmak istiyor galiba.
Hı hı.
Hiçbir şey demeden gidiyorum özgürlüğüme artık.
Neler oldu?
Sen aldığın darbeler yüzünden uykudan döndün. Şimdi de yoğun bakımdasın. Evde annen ve var.
Kaybettik arkadaşlar.
Kolunu görmüyor.
Hep kaybediyoruz.
Elinde şömine maşası var.
Çift hesaplaşmaya <laughs> girelim.
İnkar ediyor. Ben yapmadım diyor ama
Direkt başladım.
Evde başka birinin daha olduğunu söyledi.
evde sizden başka kimse var mı?
Saatte oraya bakıyorum da yayını kapatacağım. Akşam 8'de falan çekiyorum videomuzu.
Sen
Saat 9'da video yayınlanacak. Ay saat 10. Saatin ikisinde. O zaman kadar serbestim ben. Ama video çok isterim. Sizle serbest olmak, sizi böyle görmek çok güzel benim için. Abone olmayı, lütfen abone olun.
büyük bir oyunun içinde olduğunu evlendikten sonra anladım.
Arkadaşlarım bana siz hiç YouTube çekmiyorsunuz, hiç abone olmuyorsunuz.
Önceden onun servet avcısı olduğunu tahmin edememiştim.
Hiçbiri abone olmuyorlar benim videoma. Hiç abonem yok.
Ya sonradan anladım ki eski sevgilisiyle Kuzey Tekinoğlu'yla ilişkileri hala bitmemiş.
İnşallah atarsınız. İnşallah. Hiçbir şey demeden gidiyorum özgürlüğe.
Hı hı. Hı.
Hiçbir şey demeden gidiyorum özgürlüğüme.
Fark ettim. Ben protokol imza atmak isteyince her şey ortaya çıktı.
Sonra boşanmak istedi benden.
Of of of.
Peki bile bile niye sürdürmek istediniz bu evliliği?
Kolta bak. Oo, sen benim arkadaşıma saldırdın değil mi?
Eda yerine konulmak istemedim çünkü.
Hiçbir şey demeden gidiyorum.
Durduramam kendimi.
Özgürlüğe. Güneşe koydum. Güneş gibi koydum ortaya.
Basında bir sürü şey yazılıp çizildi.
İyi müsaade.
Onlar yüzünden ismimizin yerlerde sürünmesine izin veremezdim. Ona da anlattım durumu.
No.
Ortalık yatışana kadar bekle dedi.
Bakalım, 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 bakalım.
Bu süre zarfında benim ismime leke sürdürecek bir şey.
Bakalım ne yapalım? Girelim şeyle. Piperle. Gimişirla, gimişir. Gimişir alıyorum, gimişir. Hiçbir şey demeden.
Tartışmalarımız. Hatta resmi şoför bile şahit kayboldu.
Arkadaşlar saat 2'de yayınımız var. Sakın izlemeyi unutmayın. Çok güzel video.
Onun da ifadesini
Aldınız. Cemre Hanım sizi tehdit etmiş. Siz de kendisine beni mi öldüreceksin yoksa kendini mi demişsiniz.
Şöyle.
Şoförün ifadesi böyle.
Aynen.
Olay gecesine gelelim.
Olay gecesi
Fanto.
ben internette haber sitelerini gezerken bunları gördüm.
Leon beni bırakıp gitme.
Yani sevgilisiyle resimlerini gördüm.
Hiçbir şey demeden gidiyorum. Özgürlüğe.
Sabah bütün gazetelerde bunların resmi olacaktı. Sinirlendim tabii, aradım hemen.
Hop. Hop. Tam şöyle pat.
Protokoldeki tazminat şartlarını devreye sokacağımı söyledim. Telefonda tartıştık biraz. Sonra eve gelmiş. Kapıdakilerle, görevlilerle falan tartışmış, hakaret etmiş. Onların da ifadelerini verdik. Vallahi bana. Mecburen açtım kapıyı. Daha fazla olay çıkarmasın diye.
Arkadaşlar çok güzel oynuyorum değil mi? 10 saattir konuşmuyorum.
Hemen üzerime atladı, tartaklamaya başladı beni.
Anam. Aile birlikte geliyorlar.
Sakinleştirmeye çalıştım.
Sen ne beni dövdüğünü sanıyorsun?
Sakinleştirmeye çalıştım.
Bak sana tek atarım la.
Bu sefer de baştan çıkarmaya başladı.
Küfür atmıyorum ben. Ben küfürcü çocuk değilim.
Ben oralı olunca
Herkes bir videolarda küfürlü olsun demiyorum.
tartışmayınca böyle yaptı.
Ben insanın kucağına düştüm ya.
Sonra aileye gittim ben.
Gitmek istemiyorum.
O da yere düştü. İşte başını falan çarpmış.
Hiçbir şey demeden gidiyorum.
Döndüğümde de dudağı falan kanıyordu.
Hiçbir şey demeden gidiyorum.
Yere çarpmış. Yardım etmeye çalıştım. Buz almaya gittim. Geri döndüğümde
Sence birinci olamayacağız. Hiçbir şey demeden.
birden böyle şimşek çarpar gibi oldu. Bir şey oldu. Müthiş bir sıcaklık hissettim. Sonrasını hatırlamıyorum.
Hiçbir şey demeden. Bak birinci oluyorlar.
Hiçbir şey demeden gidiyorum özgürlüğe.
Sana yardım etmek istiyorum. Çünkü sana acıyorum.
Sağ ol ya.
Başında bir sürü dert var.
Arkadaşlar bak size bir gizem söyleyeyim.
Bir de bu yüzden hapse girersen kötü olur.
5 tane. 5 tane değil de 2 tane göstersem yeter bana.
İnan bana öyle böyle değil yani buralar.
Evet, şurada
Sinan Erleri karşına almak istemezsin.
Ay Allah korusun.
şuradaki göstereyim.
Bu senin sonun olur. Asla da kurtulamazsın.
Rico'nun kolunda bak izler var ya, böyle yağ izi falan gibi. Bunun kolunun yağların arkasında Piper'ın çiçeği var bak.
Dediğim gibi Cemre'nin arkasında insanlar var.
Su çiçek var.
Davası çok fazla sürmez. Bir şekilde kurtarır kendisini.
İkinci günü gizemi söyleyeyim.
Ama sen yalnızsın. Kendini kurtaramazsın. Bir de Kuzey Barış'la olan ilişkini öğrenirse başına gelecekleri düşünemiyorum bile.
Bu Mr. P'nin içinde şey var ya burada. Bu Mr. P'nin içinde cin var. Hani kafasında böyle şey var ya.
Sırf kardeşimin hatırına susacağım. Kardeşimin başına bir şey gelmesin diye.
Kafasında şey var ya. Bu.
Anlıyor musun?
Böyle diken. Cinde de var bak.
Kuzey duyarsa olacaklara engel olmak için.
Cinde de var. İşte bunun içinde cin var. Herkese iyi günler. İyi, iyi geceler çocuklar.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.